Alo. Ne yaptın abi, çıktı mı?
Kova içiyorlar ha.
Videoyu çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Vallahi mı?
Biraz daha çek bakayım ha.
Kız nasıl çekiyor lan? Oğlum bunlar lise öğrencisi kardeş.
Olur abi. Tamam, geleyim ben şimdi. Ya bir arkadaşım var burada şimdi, onunla oturuyorum da. Nasıl yapalım? Ben telefonu yarım saat 45 dakika telefon sana.
Bak bak. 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 Bak.
Tamam. Tamam. Tamam olur abi, aynen.
Gördün mü?
Evet.
Oğlum nasıl içiyorlar la? Kova yapıyorlar.
Senin elinde bir tane mi var? Ne var? Bir tane mi var?
Gidip baskın yapmak mı? Bak bebe sarıyor değil mi?
Okulda öyleler ha, nasıl çekiyorlar?
Aynen ya. Çocuk da bak elinde sarıyor. Kız sürekli çekiyor ama.
Of.
İyi çekiyor ama ha. Bak bak çocuğa bak.